Selamun aleyküm arkadaşlar. Şimdi dersin abi bir günde iki video çüş artık. Filan derse bugün Glitch by Bey Glitch Bey. Pardon kanka, kusura bakma. İsmin Glitch Bey ya. Hem komiğime gider hem de soğuktan filan. Yani sıkıntı. Hatta bir saniye. Geldim arkadaşlar. Bu kısmı keseceğim. Onun dışında bu neydi? Çakır taşına. Çakır taşı. Bu çakır taşı denen kişi eğer beni de duyuyorsa, yiyorsa gelsin benim videolarıma çarpsın. Bak bakayım ne yapıyorum. Kanalın içinden geçerim yemin ederim. Evet. Glitch Bey. Selamun aleyküm bu arada. Şimdiden selam verelim de benim videomu izlerse diye söyledim. İnşallah izler, etiketleyeceğim bu arada Glitch Bey'i. Sonic Bot'u tanıyor. Sonic Bot'un yorumlarına ben de varım bu arada. İnşallah beni <laughs> görmüştür kanka. Bir tepki verelim ya. Tepki bu arada, bu tepki bu arada.
Bugün sizlerle birlikte Çakır Yıldırım'ı
Bunu neydi? Bunu tepki derken şey. Nasıl anlatayım ben şimdi ya? Neydi adı? Ya yorum yapıyorum ya, yorum. Tepki videosuna yorum yapıyorum.
eleştireceğiz. Çakır Yıldırım kim sorarsınız, analog korkucu fakat bebe gibi yapan birisi.
Ben demin izledim de sizinle birlikte izleyeyim dedim.
Ama ve lakin bu analog korkuları yapa yapa ve çala çala yapıyor. Hani insanların emeklerini
Kanka bir şey diyeceğim, yalnız bunları böyle yapıyor da sen hiç... Ha bu Mandela ne Fotoğrafı ne o iki kanal. Ulan bu kusura bakma da bunlar da aptal. Ulan ne diyorlar babamın gideyim YouTube'a reportlayayım falan. Kanalını banlasınlar.
giriyor. Mesela size bir örnek video göstermek istiyorum.
Ya kanka az IQ yemin ederim. Ay yanlış anlaşılma olmasın yani, kendilerine bir şey demiyorum. Da yani böyle içerik çalıcıları banlamaları lazım şimdi. Ya ana senin an. Ya kanka ya bu kadar da çalamazsın sen. Neydi bu o dediği ismi? Çakır taşı. Çakır taşı beni izliyor da sana var ya şöyle topsun, şu an elimle yapıyorum görmüyorsun ama. Pardon çok sinirlendim ya. Ya bu ne oğlum? Heh. Çok sinirlendim vallahi, çok sinirlendim, kusura bakmayın. Yani arkadaşlarım siz kusura bakmayın de Glitch Bey sen kusura bakmayın. Sonic Mutlu beraber. Ya oğlum senin o var ya kanala bu kadar da çalamazsın ama ya. Çakır taşı ya.
Bu çakır taşı değil, bir meteor taşı anasını satayım. Buraları sansürlemeyeceğim bu arada.
Bir sayalım.
Bunlar sansür koyuyor da ben sansür koymayacağım.
Çakır Yıldırım kimlerden çalmış?
YouTube zaten garip bir şey olmuş yemin ederim.
İlk önce Troy Mandalina'dan çalmışsın. O İkinciyi de Temur'dan çalmışsın.
Bakir Kertenkele gibi YouTuber'lar var. Adamlar küfür ediyor, hiç sansürlemiyor. Bence bunu da sansürlemesi lazım.
Çakır sen kimlerden daha çalacaksın? Tahmin edeyim, sen ki takipteyim ve getireceksin ve onu anlaştığında başka birisinden çalacaksın, biliyorum seni, merak etme.
YouTube inşallah sansürleme derken inşallah benim videomu kapatmazsa filan. Ben iki kere toprak kurallarını ihlal etmiştim.
Ve dostlar, Çakır Yıldırım primcidir.
İki tane animasyon yüzünden oradan bahsetmek istemiyorum.
Sizce analog korkuları neden çalıyor? İpucunu almak için.
Bilen biliyor zaten.
Abone sayesinde aldı. Prim sayesinde yani.
Bilmeyenler için de bahsetmeye gerek yok yani.
Dostlar, Çakır'ın cinsel bir içerik fotoğraf yaptığını ben biliyorum. Seni size gösterem.
Oğlum ben bunu ihlal ettim yoksa ben şamar yiyeceğim.
Beyler, o gönderi silmiş, haberiniz
O bizden silsine o gönderi amına koyayım herhalde. Bu ne cinsi şey. Hayır, gönderi silmesi daha. Ulan YouTube'da gerizekalı lan. Cinsel şey koyduğu gibi silmesi de lazım şimdi YouTube'un. YouTube'un şu an YouTube'un yani şu anki algoritması biraz saçma sapan. YouTube'a burada eğer Türkçe bilirse seslenim, şu algoritmanı bir düzelt. Benim videolarıma gelip tablo kullanıp şöyle bir İsa diyeceğine kadar millet bin tane fantezi şey atıyor. Onu şey yapsa
olsun da o yorumlarda Hiranur yalvarıyordu sil sil diye.
İnşallah da yapar.
Senin sözümü eleştiri kardeş kanalıma yani Mınaş'a bırakıyorum.
Selam canlarım. Evet, bu sesten belki beni tanıyabilirsiniz. Tanımasanız da çok umurumda.
<laughs>
Ama ve lakin bugün çok özel birini eleştiriyoruz. Çakır Yıldırım. Şimdi arkadaşlar, ben bu Çakır Yıldırım hakkında birazcık konuşmak istiyorum.
Çakıl. Çakıl Yıldırım.
İlk olarak kanalına baktığımızda 327, şu andan itibaren 327 abonesi olan ve Analog Korku diye veletlere izlettiği videolar ve artı üzerine bu videoların çalıntı olduğunu söylesek ne derdiniz?
O Çakır'a var ya bir şey derdim de şimdi. Aa, kanalı bu. Vay kanalını. Neyse pardon. Pardon. Kusura bakmayın. Ama sinirleniyorum, ne yapayım ya. Böyle şeyler. Burada saygısızlıklara gelemiyorum ben şimdi.
Evet ve lakin inanmazsınız. Ama ve lakin biz bunun kanalına baktığımızda portakaldan mandalinasına, Red Ball'dan en kötü analog korkucusunun analog korku videolarını çalmış amına. Sen ne yüzsüz bir adamsın lan.
Kanka tamam da bu kadar da sövme tabi adam o konuşamıyorum ya. Buraları da kesemeyeceğim ya. Keserim de kesmeye gerek yok. Tamam da bu kadar da şey yapmana gerek yok. Bu kadar sövmeye gerek yok. Ya da düşünün de boş ver varmış. Düşünce şimdi.
Hiç mi utanmadın lan bunları çalarak? Bir de beyler, YouTube'un, evet YouTube'dan bahsediyorum. Yani eski bir tuvaletçi da olan.
Ha, YouTube biliyorum onu.
Daha doğrusu eski bir tuvaletçi diyeyim. İşte onun analog korku Pepe'nin videosunu Çakır Yıldırım'ın olduğunu sanıp da mandalina'nın olması ve Çakır Yıldırım bu durumdan bayağı bir linç yemesi, mandalina ile kavga etmesi onun ne kadar yüzsüz ve itici bir insan olduğunu görüyoruz amına koyayım.
Eğitici mi itici mi?
Ve bir de bunun kanalı bir keresinde kapanmıştı.
Anlamadım ki de.
İKAS sayesinde. Bu arada İKAS'a da selamlar olsun hocam.
Burada
Bir bebek.
Ya.
Ne ironi yapıyor arkadaş. <laughs> İroni.
Neyse. Konuyu sapıtmıyoruz.
Eyvallah.
Yani kısaca beyler, ben size şundan özet geçmek istiyorum. Bu Çakır Yıldırım hırsızdır.
Bu Çakır Yıldırım'a bir iş yapmak lazım.
Hırsızlıktan tövbe edip
Arkadan bir neyse, tövbe estağfurullah ya. Kusura bakmayın, pardon vallahi.
bu kadar yüzsüzlükte, şerefsizlikte artı 9 olamaz.
Ne bileyim, devam edelim.
Tamam, insanın bir seviyede artı 9'luğu vardır. Zeka desen olur. Pratik desen olur. Ama şerefsizlik konusunda artı 9 level yapman yüzsüzce gibi.
Artı 9 değil, artı 19 hatta yani.
Yani senin ne kadar karaktersiz, ne kadar itici bir insan olduğunu açıklıyor.
Onu düzeltme yapalım. Artı 19 o şerefsizlikte.
Yani kısaca şunu demenizi istiyorum. Bu
Kanka sen şerefsizlik diyorsun. Ben buna direkt OE diyorum yani. Direkt ben buna böyle diyorum.
ama falan prim vermeyin kardeşim.
Bu tür şeyler kişilere böyle diyorum.
Sonra biz de burada eşek gibi eleştiri yapıyoruz ama.
Çakır Yıldırım. Beni burada diyor da sana var ya, neyse.
Kısacası eşek gibi videolar çalıp hayvan gibi videolara emek vermeyip de daha fazla video çalıp daha fazla kanalına yükleyip de millete bu animasyonlar ve analog korkuların benim olduğunu söylemesi bizim için eleştiri değil.
Görürsün o zaman. Sen görsen tabi arkadan nasıl bir hareket çektiğimi görsen anlardın da. Ben de var ki ben arkadan çektiğim hareketleri YouTube'da göstermiyorum. Normalde gösteririm de kamera açık değil. Üşeniyorum da.
Niye? Çünkü eleştiri dediğimiz şey böyle olmaz.
O yüzden.
Ve eleştiri, yani bu da eleştiri.
YouTube beni yasaklamış falan filan, umurumda değil yani. Ben anlattığım ikisinden koruma gelip bir YouTube'da mı koruyacağım?
Neyse hadi görüşürüz. Çok boş yaptım.
Cidden
<laughs> Şimdi kanalımı banlarsa o biraz sıkıntı ama olsun.
yani arkadaşlar. Bunun yüzünden emek veriyoruz biz. Yani mesela diyelim ki biriniz animasyon yaptı ve sizinkisini çaldı. Ne soruyorum arkadaşlar. Mesela Çakır diye bir arkadaş sizin bir
Mesela benim videolarla şey yaparsak benim videolarım Sonic Mod'da çalıntı değil mesela. Benimkini sorarsak. Çalıntı değil. Yani sence yani biraz yani nasıl açıklayayım ben şimdi ya? Kafa gitti. Ya özenme gibi tarzı bir şey. Nasıl diyeyim? Ya videolar hoşuma gidiyor. Ben de aynısını yapıyorum. Çalma değil. Aynısını yapıyorum. Yani hatta bir düşünün, bunun arkadaşları biri Tails karakterini almış, biri Knuckles karakterini almış, biri kendisi zaten Sonic. Ben dedim neden bunun evrenini Shadow karakteri dedim, ben olayım. <laughs> İnşallah iyi yapmışımdır. Sonic Bot güzel yapmış mıyım? Bak inşallah yorum yazıp söylersem inşallah güzel yapmışımdır. Kötü yapmamışımdır inşallah. Vallahi kötü yapmışsam üzülürüm ama ya.
animasyonunu çaldı.
Vallahi kendimi bir üzülürüm.
Ne derdiniz? Seslerimiz de var, isterseniz geçelim.
O ne sesi? Ne sesi?
Arkadaşlar şimdi başka bir sesimiz var, isterseniz geçelim.
Ha, buna çalıntı sesi galiba.
Arkadaşlar yorumlarda U dönüşü yapmış. Şey diyor ki ne kalesine koydum ben. Öyle mi olmuş kankam? Öyle mi olmuş? İşte dostlar çakıl taşına eleştiri yaptık.
Ha öyle mi olmuş ananı diye soracağım.
İsterseniz videoyu artık bitirelim, gidelim biz de artık, hadi görüşürüz.
Be oğlum kaç tane lan?
Tamam canım benim. Senin bir videonu izledik, eyvallah. Şöyle hatta bak. Sana abone olup bildirimleri açtım ben Glitch Bey. Selamlarımı burada iletiyorum. Sonic Mod da bana zaten abone olmuş. Hatta bak gösterim yani. Hiçbir şeyden utanmaya gerek, bu tür şeylerden utanmaya gerek yok. Hatta gösterim kanıt olarak. Ya bak. Sonic Mod'a ve neydi adı? Glitch Bey'e buradan selamlarımı iletiyorum yani. Aa lan Glitch Bey'in şeyi gitti lan. <laughs> Pardon, bunu bilerek yapmak Ha tamam, şey yaptım, tamam. Kendisine bol bol selamlarım var hatta. Şöyle hazır gelmişim. Şunu da bir alalım da. Etiketleyeceğiz ya şimdi, lazım. Neyse arkadaşlar ya, neydi adı? Hadi hoşçakalın, bay bay ya. Bu arada abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Abonelerimiz bayağı bir azalıyor. Lütfen çoğalın. Şimdi getirelim 3000 abone. 3000 abone de artık ne yaparız bilmiyorum. Yani 3000 abone de artık bir video çekelim yani kutladığımla ilgili. Bilmiyorum ne yapayım yani. İnşallah 3000 abone olabilir. Böyle böyle gitmeyi düşünüyorum. Hadi hoşçakalın, bay bay. Allah'a emanet olun. Hadi görüşürüz.